Selamlar. Senin için yine bir finansal dedektiflik vakasıyla buradayız. Soru şu, Selçuk Gıda yani SLGD, satışları %51 gibi ciddi bir oranda düşerken karını nasıl oluyor da yaklaşık 16 kat artırabiliyor? Bu işte bir tuhaflık var gibi, ne dersin? Hadi bir bakalım.
Evet, ilk bakışta rakamlar gerçekten hani insanı bir duraksatıyor. Şirketin hasılatı yani bildiğimiz satış geliri geçen senenin aynı dönemine göre 39,1 milyon TL'den 19,2 milyon TL'ye inmiş.
Yarı yarıya neredeyse.
Aynen öyle. Dahası şirket kuru meyve sebze işletme binasını yani ana üretim tesisini de satmış görünüyor. Sanki gıda işinden tamamen çekiliyorlar gibi bir hava var.
O zaman ilk veriler bayağı yanıltıcı. Hasılat eriyor, ana fabrika gitmiş ama diyorsun ki bilançoda böyle parlayan 450 milyon TL'lik bir şey var. Sır burada mı çözülüyor acaba?
Kesinlikle tam üstüne bastın. Şirket çok net bir stratejik dönüşüm içerisinde. Gıda üretimini bırakıp tamamen finansal yatırımlara yönelmiş bir yapı görüyoruz. O bahsettiğin 451,1 milyon TL'lik devasa varlık kalemi, Ufuk Yatırım Yönetim ve Gayrimenkul AŞ yani kısaca Ufuk hisselerine yapılan yatırımdan geliyor.
Ufuk hisseleri.
Evet, bu yatırım artık bilançonun en büyük yani açık ara en büyük kalemi haline gelmiş. İşte bu tam anlamıyla bir kabuk değiştiren şirket durumu.
Anladım. Peki o zaman bu 10.8 milyon TL'den 174.2 milyon TL'ye fırlayan, yani dediğimiz gibi 16 katına çıkan karın kaynağı ne? Gıda satışı olmadığına göre bu para nereden geliyor?
Şöyle söyleyeyim, karın kaynağı kesinlikle operasyonel bir başarı değil, bu çok net. Hatta işin ilginci şirket ana faaliyetlerinden yani kalan gıda işinden 3,5 milyon TL zarar etmiş.
Zarar mı etmiş? Vay canına.
Evet, zarar, asıl büyük etki yatırım faaliyetlerinden geliyor. Özellikle demin bahsettiğimiz Ufuk hisselerinin finansal tablolarda yeniden değerlenmesiyle. Yani bu hisselerin güncel piyasa değeri üzerinden kayıtlara alınmasıyla 149,4 milyon TL'lik bir kar yazılmış. İşte bu muazzam sıçramanın ana motoru bu.
Ha, anladım. Yani kağıt üzerinde bir değer artışı bu aslında.
Aynen. Şöyle bir benzetme yapabiliriz belki. Hani zarar eden dükkanını satıp elindeki tüm parayı gidip tek bir hisse senedine yatıran ve o hisseden bir anda köşeyi dönen bir esnaf düşün. Durum biraz buna benziyor.
Çok iyi benzetme oldu. Durumu netleştirdi. Peki bu kağıt üstündeki devasa kar bir yana, şirketin kasanın gerçek durumu ne? Yani nakit akışı nasıl? Ceplerde durum ne?
İşte burası en kritik noktalardan biri bence. Şirketin ana faaliyetleri yani operasyonları 47,3 milyon TL nakit yakmış. Yani bu işlerden kasaya para girmemiş, tam tersine çıkmış.
Oo, ciddi bir rakam.
Evet. Diğer yandan satılan fabrikadan 38,1 milyon TL'lik bir nakit girişi olmuş. Ama sonuçta tüm bu rekor kâra rağmen şirketin toplam nakit varlığı aslında azalmış. 82,5 milyon TL'den 73,3 milyon TL'ye düşmüş. Özetle kar var ama operasyonlardan gelen nakit yok, hatta eksiye geçmiş durumda.
Bu gerçekten ilginç. Kar rekor ama kasadaki para azalıyor. Fakat bilançoya bakınca borçluluk neredeyse sıfır gibi duruyor. Toplamda 40,1 milyon TL borca karşılık 538,8 milyon TL gibi devasa bir öz kaynak var. Hatta net borç öz kaynak oranı negatif, yani borcundan fazla nakdi var diyor. Kasa erirken bu nasıl mümkün oluyor peki?
Bu durumun birkaç sebebi var. Birincisi o bahsettiğimiz varlık satışı, yani fabrikadan gelen nakit. İkincisi de şirketin oldukça düşük bir borçlanma stratejisi izlemesi. Yani şirket operasyonel olarak nakit yakıyor olsa bile sattığı varlıktan gelen para ve borçsuz yapısı sayesinde finansal olarak kağıt üzerinde sağlam görünüyor. Ama asıl büyük resim şu, şirket bildiğimiz bir gıda üreticisinden tamamen bir yatırım holdingine dönüşüyor. Hatta bu dönüşüm o kadar net ki raporlama döneminden sonra Dünya Yatırım Holdingi ile birleşme başvurusunun SPK yani Sermaye Piyasası Kurulu tarafından onaylanması bu durumu artık resmiyete dökmüş oldu.
Anladım. Yani karşımızda artık klasik anlamda bir gıda şirketi yok aslında. Finansal varlıkları yöneten bambaşka bir yapı var. O kabuk değiştirme dediğimiz şey tam olarak bu yani.
Aynen öyle. Şirketin gelecekteki performansı artık ne kadar kuru meyve sattığına falan değil, tamamen uyguladığı yatırım stratejilerine ve özellikle portföyündeki bu ufuk gibi varlıkların başarısına bağlı olacak.
Bu da beraberinde bir risk getiriyor tabii.
Kesinlikle çok önemli bir riski de beraberinde getiriyor. Karlılığın neredeyse tamamen tek bir hisse senedinin piyasa performansına aşırı bağımlı olması. Yani operasyonlarından 47 milyon TL nakit yakarken borçluluğunu neredeyse sıfırlayıp bir yatırım holdingine dönüşme hamlesi, işte yatırımcının asıl takip etmesi gereken kilit nokta tam da bu dönüşüm ve bu yeni stratejinin getireceği riskler ve potansiyel getiriler.
Peki bu tamamen yatırımlara odaklanan yeni holding yapısı için bir sonraki mantıklı adım ne olabilir sence?
Yani tek bir hisseye bu kadar bel bağlamak yerine portföyü nasıl çeşitlendirebilirler? Belki de başka yatırımlar. Bu da senin üzerinde biraz kafa yorabileceğin bir soru olarak kalsın.
Çok doğru bir soru. Özetle SELGD'nin finansal tablosu bize operasyonel bir başarı hikayesinden çok köklü bir stratejik kimlik değişiminin ve tek ama şimdilik başarılı görünen bir finansal yatırımın öyküsünü anlatıyor.
Umarız bu analizi faydalı bulmuşsundur. Unutma, detaylı yasal uyarılar her zamanki gibi açıklama kısmında yer alıyor. Başka hangi konuları veya şirketleri senin için böyle mercek altına almamızı istersin, bize yazmaktan çekinme.